Merhaba arkadaşlar. Yine her zamanki gibi hap bilgilerle buradayım. Merak edilen konulardan biri personele verilen yemek, etkinlik ve motivasyon harcamaları vergiden düşürüyor muydu? KDV açısından bakarsanız 29. maddeye göre firma faaliyetleriyle ilgili olan yapılan harcamaların KDV'si düşürülebiliyor, indirilebiliyor. Ama biliyorsunuz kanunen kabul edilmeyen giderlerin de KDV'si indirilemezler. Burada önemli olan nokta şu: eğer gider ticari faaliyetin devamı ve çalışan motivasyonu için yapılıyorsa KDV indirimine engel değildir. Gelir ve kurumlar vergisi açısından bakarsak da ticari kazancın elde edilmesi ve korunması için yapılan giderler vergiden düşülebilir. Personel için verilen yemek, etkinlik, ödül, motivasyon toplantıları işletme menfaati sağladığı için gider yazılabilir. Ayrıca iş yerinde yemek verilmesi durumunda biliyorsunuz çalışana sağlanan menfaat gelir vergisinden de istisnadır. Yani sonuç olarak personel için yapılan yemek, toplantı, motivasyon etkinliği gibi giderler gider yazılabilir. Hem de KDV indirimi yapılabilir. Vergi açısından da herhangi bir sakıncası bulunmamaktadır. Teşekkürler izlediğiniz için.